Merhabalar. Hitachi markasına ait IH-110 banknot sayma makinesinin birkaç özelliğine ait bir video çekmek istedik. Makinenin işte hız devir ayarları, kullanıcıların birkaç bize sormuş olduğu birkaç özelliği tanıtmak istiyoruz şimdi size. Bunlarla ilgili telefonlar geliyor. Çok özellik var. O kadar çok özellik var ki. Yani bu özelliklerin pek çoğunu aslında paylaşmak isteriz ama ister istemez bazı bilgilerin paylaşılması da doğru olmuyor. Çünkü makinenin ayarlarının kurcalanması kullanıcılar tarafından doğru olmuyor. Bu sefer de başka sıkıntılara sebebiyet veriyor. Dilimizin döndüğünce biraz anlatacağız. Makinamız şöyle bir yapalım. Şuradan girdiğimiz zaman bir saniye. Şurada makinenin hız ayarına giriyorsunuz. Maksimum, minimum 700 devir, 1300 devir, 1000 devir. Yani burada 1300 devirdeki hızıyla 700 devirdeki hızı arasında ciddi bir farklılıklar var. İster istemez 1300 devirde daha hızlı iş yaparsınız. Daha çabuk sayım yaparsınız ama biz her zaman kullanıcılara şunu söylüyoruz. Yani daha düşük devirlerle sayım yaparsanız daha sağlıklı sonuçlar alırsınız. Ne olursa olsun. Hani elbette finans sektöründe kullanılan makineler bunlar. Yani profesyonel makineler ama yine de kayıp kaçakları önlemek açısından daha düşük devirlerle çalışmanızı öneriyoruz. 700 devirde ki bir sayımda makinenin şöyle bakalım. Makinenin 100.000 adet banknotu, yani 100.000 TL'lik banknotu aşağı yukarı kaç dakikada saydığını verisini şey yapmak istiyoruz. Bir kronometreyle şu anda size bunun verisini göstermek istiyorum. Sonra 1300 devirle ne kadar aradaki saniye farklılıklarına bakarsınız. Bu da sizler için bir veri olmuş olur. Kronometreyi buraya koyuyorum. Göreceksiniz. Başlattığımız zaman da makine zaten sıfır bir makine. Hata oranını görmemiş olacaksınız. Yani makine bir hata fazla vermeyecek.
Evet, ekle tuşunu eklemediğim için, yani topla tuşunu yapmadığım için, yani şu anda 2 dakika civarında bir para, 2 dakikada 100.000 TL parayı bu makine eritti. Yani şöyle silelim. Bir saniye. Parayı da alalım. Burada deste değerlerine geliyoruz. Maksimum 1300 devirde. Buradan da topla yapalım. Eklesin yani bütün paraları. Bütün saydırdıklarımızı. Şöyle yapalım. Kronometremizi sıfırlamadık. Şimdi bir bakalım değerlerimize.
Evet, 100.000 TL para. 1 dakika 13 saniye, yani 14 saniye gibi bir rakam değerde makinamız 100.000 TL parayı saydı. Ya bunu niye gösteriyorum? Yani bunu göstermemdeki tek amaç şu. İşletmeler, küçük ya da orta ölçekli işletmeler şöyle bir şey yapıyorlar. Makine alırlarken bir işletme sermayesi harcayıp bir para sayma makinesi alırken yüksek bedeller ödüyorlar. Yani tek katlı makine alabileceklerken bir buçuk katlı makinalara ciddi rakamlar harcıyorlar. Yani bize şu sorular soruluyor. İşte bizim işletmemize 30 bin lira, 40 bin lira para geliyor. İşte 300 bin lira para geliyor. Biz o yüzden makine almak istiyoruz. İşte şu makineyi düşünüyoruz, bu makineyi düşünüyoruz. X markasını düşünüyoruz, Y markasını düşünüyoruz. Yani sonuçta bu ülkeden çıkan dövizle alınan bir makineler bunlar. Yani Türkiye'de üretilmiyor bu makineler. Sonuçta sizin ödediğiniz para da hepimizin, ülkemizin parası. O nedenle bir makineye para verirken düşünün, tartın. Bakın bir buçuk dakikada 100.000 TL'yi eriten bir makine. Yani bir dakika 1700 devirle nasıl para sayıyor?
1300 devirle nasıl para sayıyor? 1300 devirle ki sayıma bakın. Bunların içinde sahte para yok. Yüzleme yönleme yapmadık. Seri numarası almadık. Seri numarası alırsak zaten 700 devirlerde, 1000 devirlerde almanız gerekiyor. Seri numarası almak istediğiniz zaman USB'lerle USB ile aktarmanız gerekiyor. USB ile aktarırken onu da göstereceğim zaten size ama USB'ye aktarırken seri numarasını şöyle yapalım. Bir saniye, buradan tarih bölümüne geçiyorsunuz. Bağlantı ayarları. Örnek veriyorum. Makinede seri numarası makinenin banknotların seri numarasını almak istediğiniz zaman USB'ye bağlıyorsunuz. Para bilgi diyorsunuz ya da veri alımı dediğiniz zaman banknotun bütün bilgilerini aktarabiliyorsunuz. Yani ama bu böyle öyle kolay olmuyor. Ciddi bir zaman kaybı oluyor. Siz bir tane USB'yi buraya bağlıyorsunuz. Şuradan veri alımı deyip de çıktığınız zaman bütün bir tane banknot geçtiği zaman banknotun ısı değerlerinden tutun boyunu, UV değerlerini, MG değerlerini, yani manyetik mürekkep değerlerine kadar bütün ön yüzü, arka yüzü, imajlarına, seri numarasına, boyuna, bu makineye ait seri numarasına kadar, makinenin bilgisine kadar hepsini bilgisini o dosyaya atıyor. Bu aktarma sırasında bir belli saniyeler geçiyor. Para bilgiyle USB aktardığınız zaman da seri numarasını atıyor ama belli bir bilgi paketinin olması lazım kendi bilgisayarınızda. O nedenle hani ben seri numarasını alırım. İyi alırsınız da böyle çok hızlı bir şekilde veri trafiğini kendi bilgisayarınıza aktaramıyorsunuz. Fakat yazıcıyla bunu aktarmanız daha kolay bir şekilde halledilebiliyor. Burada size şunu göstermek istedik biraz da. Para miktarını deste içerisinde karışık para saydıran müşterilerimiz işte ben 10.000 lira ya da 10.000, işte 4.500 10.000 lira şu anda çok olur da 4.500 kasa yapıp işte para dağıtmak istiyorum dedikleri zaman bu şekilde bir ödeme yapmak istiyoruz diyorlar. O zaman Şu bölüme geliyorsunuz. Tekrar anlatayım. Mavi tuşa iki kere basıyorsunuz. DTE tuşuna basıyorsunuz. Miktar deste değeri gir diyorsunuz. Örnek veriyorum. 4500 ağzımızdan çıktı. 4500 diyelim. Enter diyoruz. Çıkıyoruz buradan. Ne yapalım? Buradan paramızı saydıralım. Makine 450 4500'ü saydırdı. Durdu. Her 4500'de durur ve siz rahatlıkla işte örnek veriyorum maaş hesabı, maaş dağıtırken, gerçi artık şeyden ödeniyor ama çoğu maaşlar bankalardan. Fakat ola ki ödeme yapılıyor yaparken bu makinelerin böyle bir özelliği var. Ama giriş seviyesi makinalarda bu özellikler yok. Bu yazılım kaynaklı bir şey. Siz buraya ne değeri girerseniz makine size o parayı aktarır. Yani bu profesyonel makinaların da böyle özellikleri var. Deste yapma bölümüne gelelim. O bölümü de aktaralım. Şunu alalım. Makineyi yani bazı kullanıcı ayar bölümünü kullandıkça arkadaşlar pek çok şeyi kullanabilirler aslında. Özelliklerini öğrenebilirler. Yani sadece biraz ilk etapta alışmakta zorlanıyorlar. Silelim. Çift mavi tuşuna uzun süre bastığınız zaman her şeyi görebiliyorsunuz. Şurada bazı makinenin bazı özellikleri var. Yani bunun üst versiyon makineleri da yani bazı sensörler takılıp da fitness özellikli makinesi de var. IH-110'un. Onun için de bu menü koymuşlar. O nedenle bu tuş kombinasyonunda bu bölüm de var. Mesela sayılan paranın üstüne eklenmesi, karışık para gibi, seri numarası alma gibi. Ya bunları buradan açıp rahatlıkla kapatabiliyorsunuz. Genel toplam alma gibi. Mesela her sayılan paranın ekrana toplanması gibi. İkinci kullanıcı gibi. Benim de bazı bilmediğim, çünkü diğer makinenin özelliklerini kapsayan bazı özellikler var. Mix'te kalsın. Yine çift tıklayalım.
Burada deste yapmak. Mesela 100 deste, 200 desteye bakalım. 200'lük deste. Kapatalım. Bir saniye, bir hata yaptık. Ne yapmışız? Şimdi bu makinelerin en önemli özelliklerinden bir tanesi kontak imaj sensörlerinin olması. Şimdi kontak imaj sensörleri de işte banknotun imajlarını alıyor ve imajlarını aldığı zaman da sahtenin ya da hatalı paranın neden hatalı olduğunu, sahtenin neden sahte olduğunu işte değerlerini gösteriyor. Örnek veriyorum. Bakın videoda eğer biraz yaklaştırabilirsek eğer, gördüğünüz gibi yani şurayı olduğu gibi birebir fotoğrafını alıyor. İşte burada makinelerin kalitesi ortaya çıkıyor. Yani çözünürlük değerleri, yani kontak imaj sensörünün, yani satır tarama sensörü de diyoruz. Bunun çözünürlük değerleri ön plana çıkıyor. Tabii fabrikalar bu değerleri pek vermiyorlar. Örnek veriyorum. Yani ben göremedim. Yani Glory GFS 220'de ki kontak imaj sensörünün çözünürlük değeri ne kadar? Hitachi'de ne kadar? Kisan'da ne kadar? Bu değerler verilmiyor fabrika tarafından. Yani bu çözünürlük değeri eğer çok yüksekse bu parayı bu imajı alırken o kadar yüksek oluyor ve o kadar hatasız görebiliyor. Yani çok net olarak alabiliyor. Burada paranın üstüne tıkladığınızda bütün değerleri değişik grafiksel olarak manyetik, UV, ultraviyole, kızılötesi ne görebiliyorsunuz. Bakın.
Yırtığın ne şekilde görüldüğü. İçeride yazılımcılar bunu MGUV değerleri, hassasiyet, double değerleri, RGB renk analizini yapıyor. Bu şekilde neden reddettiğini görebiliyorsunuz. Ama giriş seviyesi makinalarda sadece size kod veriyor. İşte diyor ki manyetikten attım, infrared'den attım, UV'den attım. O kadar, başka bir şey göremiyorsunuz. Bir de bu makinalarda bir kara liste olayı var. Ama bunu ancak bankacılık sektöründe yapılabiliyor. İşte nedir? IT biriminden kara liste tanımlanıyor. Makineler IT birimlerinden network'a bağlanıyor. Network'tan bu cihazlara sahte paraların seri numaraları aktarılıyor. Diyelim işte CS063 647 452 seri numaralı banknotlar piyasaya sürülmüş sahteleri. Bu seri numaraları kara listesi cihazlara atılıyor. Ve bu makine artık bu makinelerin sayımı yapılması, sayım yapması engellenmiş oluyor. Ta bu ana merkezden yönetilebiliyor. Fakat çoğu banka ya da işletmeler, ya özel işletmelerde bu zaten küçük ve orta ölçekli işletmeler bunu yapmıyor da bazı çok profesyonel bankalar, kamu bankalarında bile bunu görmek mümkün değil yani. Ancak bazı çok bankacılıkta üst sınıf en önde giden bankalar bunu bakıyorsunuz onu yapabiliyorlar. Yani memur geliyor banka sabahleyin bank makinesini açtığı zaman yazılımı otomatikmen güncellenmiş olarak görebiliyor. Hiç teknik servis gelip de yazılım güncelleme işiyle uğraşmıyor. Ta IT servisinden makinesi merkezden güncellenmiş oluyor gibi. Durum bu. Makineyle ilgili anlatılacak bazı detaylar çok var ama dilimizin döndüğü şeyler bu. Video zaten parçalı parçalı oldu. Onları birleştireceğiz biz. Anlatacağımız dilimizin döndüğünce bu. Çok kafanızı karıştırdık. Kusura bakmayın. Bu kadar.